Merhaba, ben Nur Elmas Yaman. İnönü Ortaokulu öğrencisiyim. Vav Kuşağı'nda Malazgirt Grubu üyesiyim.
Merhaba, ben Eda Nur Yıldırım. İmam Hatip Lisesi öğrencisiyim. Vav Kuşağı'nda Malazgirt grubundayım.
Merhaba, ben İkram Yaman. Yunus Emre Ortaokulu'ndayım. Vav Kuşağı'nda Malazgirt grubundayım.
Kiracım, biliyor musun? Bizim mahallede yaşlı bir teyze var. Çok yoksul, çok üzülüyorum ona. Onun için ne yapabiliriz?
Canım arkadaşım üzülme. Allah razı olsun Türkiye Diyanet Vakfı'ndan. Onlardan teyzemiz için yardım isteyebiliriz.
Ay gerçekten mi? Ne kadar da güzel. Haydi gidip teyzemize yardım edelim. Teyzemin evi burasıydı.
Tamam, ben burası.
Buyurun evlatlarım, bir şey mi oldu?
Hayır teyzeciğim, yok bir şey. Seni ziyarete geldik.
Teyzeciğim, Türkiye Diyanet Vakfı'ndan sana yardım kolisi getirdik.
Allah sizden razı olsun kuzularım.
Allah senden de razı olsun teyze. Biz ne yaptık ki?
Türkiye Diyanet Vakfı yetim, öksüz birçok kişiye yardım ediyor.
Teyzeciğim, başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok kızım, Allah sizden razı olsun. Siz beni sevindirdiniz, Allah da sizi sevindirsin.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol teyze.